Türkmenistan'da yanan doğal gaz sahası hakkında ne biliyoruz? Türkmenistan'ın Ahal ili Karakum çölünün ortasında bulunan bu gaz krateri halk içinde cehennem kapısı olarak bilinmekte. Bu krater bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Sovyetler döneminde petrol sahası olarak değerlendirilmiş ve bu kuyu zehirli gazın yayılmasını önlemek amacında aleve veriliyor. Fakat gazın hacmini hafife almışlardı ve yaklaşık elli yıldır yanan gaz kuyusu ortaya çıkıyor. Bu yer sonradan turistlerin ilgisini çekmeye başarmış, insanlar sırf burayı görmek için yolculuklar düzenlemiştir. Ancak son dönemlerde bu bölge çok miktarda doğalgazın yandığı ve bunun çevreye zarar verdiği düşünülerek iki bin yirmi ikide Türkmenistan Cumhurbaşkanı tarafından kuyuyu kapatma kararı alınmıştır. Fakat bu kuyuyu, bu cehennem kapısını kapatmak o kadar da kolay iş değil gibi.